Selamun aleyküm. Aleyküm selam efendim. Zimen defterini çıkar tel Ahmet efendi. Ay, ay, Bildiğin efendim. gibi bugün Ramazan. Osmanlı'da Ramazan günlerinde zenginler hiç tanımadıkları insanların borçlarını öder, kimi borçtan kurtardığını bilmezdi. Dur güzel evladım. Kapatma kapıyı. İftar bitene kadar bir gelen olur belki. Gel. Ramazan boyunca iftar vakitlerinde kapılar açık tutulurdu. Allah! Buyurun efendim buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böylece yolda kalan ve ihtiyacı olan herkes istediği eve girer, iftar sofrasına dahil olurdu. Bayramlıklarıyla sokakta gezen çocuklara arife çiçeği denilirdi. Çocukların bu bayram bayramı gönlünce yaşasın Arif efendi. Allah razı olsun. olsun. Osmanlı'dan gelen Arife çiçeği çocukların sabırsızlanarak giysilerini bayramdan bir gün önce Arife günü giyerek dolaşmasına denilirdi. Geçmişimizden aldığımız güç ve ilhamla medeniyet mirasımızı geleceğe taşımak için çalışıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak dünyanın dört bir yanında emanetlerinizi kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Kardeşlerini unutma, beklenen sensin.